Onların yansımasını, çağdaş sanatçılara yansımasını görmek bence çok daha ilginç. Çünkü arada geçen yüzyıllar sonuçta tekrar bir sanat eserini, artık Karagöz bir sanat eseri olduğuna göre başka bir sanatçının, üstelik Afrika kökenli bir sanatçının örneğin yakalayabilmesine neden olabiliyor.
Evet. Çok güzel gerçekten. Efendim, Türk sanatının gerek kendi bünyemizde gerek global dünyada çağdaş boyuta ulaştırılması ve geliştirilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Daha fazla farkındalık oluşturmak için toplumun her bireyine, hepimize ne tür sorumluluklar düşüyor? Aktif olarak neler yapabiliriz?
Şimdi ilk ben tabii İstanbul Modern açısından baktığımda İstanbul Modern'in misyonlarının başında Türk modern ve çağdaş sanatının çok iyi saklanmış bir sır hatta haline gelmiş olmaktan çıkarmaktı. Yani depolarda duran sanat eserlerini gün ışığına çıkarmak ve mümkün olduğu kadar toplumla paylaşmak ve uluslararası diğer müzelerde de tanıtımında öncülük etmek. Tabii ki her bireye de değişik sorumluluklar düşüyor ama galiba böyle bir çatı altında Türk modern ve çağdaş sanatını toplamak, bunları mesela örneğin 2009 yılında Almanya'da bir Türk sergisine gidecek buradaki eserler. Bu şekilde yurt dışına tanıtılmasına öncülük etmek çok çok önemli. Çok değerli çağdaş sanatçılarımız var. Bunlardan bazıları yurt dışında yaşıyor, çok tanınıyorlar. Ama onları da bireysel olarak çok tanınıyorlar ama bir çatı altında Türk modern sanatı, çağdaş sanatı diye tanıtabilmek çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Efendim, siz çalışmalarınızla çok destek veriyorsunuz. Özellikle son gündemimizdeki en önemli konulardan birisi de İstanbul'umuzun 2010 Kültür Başkenti olması.
Evet.
Bu bağlamda yapılan çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu global vizyonumuza ne tür katkılar sağlayacaktır? Önemi hakkında biraz bilgi verecek olursanız.
Tabii 2010 Kültür Başkenti olmamız çok önemli. Herhalde yapılacak çok çok iş var ve eminim ki işin başında olanlar çok yoğun günler geçiriyorlar. Çünkü çok az zamanımız kaldı. Burada İstanbul'u tanıtmak, İstanbul'u bir kültür başkenti haline geldiğini bütün dünyaya duyurmak herhalde çok çok önemli. Aynı şekilde diğer kültür başkentlerine baktığımız zaman örneğin Essen'de daha çok gördüğümüz toplumda bu bilinci oluşturmak. Ben de bunun çok önemli olduğuna inanıyorum ama çalışmalar o yönde ilerliyor. Bütün billboardlarda görüyoruz artık sahne senin İstanbul'la topluma mesaj verilmeye başlandı. AKM, Ayazağa son derece önemli. Oraların restorasyonunda yoğun çalışmalar yapıldığını biliyorum.
Efendim, geleceğe yön vermek belki de en iyi haliyle kültür mirası bırakmak ve gençlerimizin, çocuklarımızın değerli bakış açılarını kazanmalarını sağlamakla mümkün kılınabilir. Siz de çalışmalarınızla bu tür faaliyetlere büyük destek vermektesiniz. Gençlerimizi bu faaliyetlere daha fazla teşvik edebilmek için neler yapılabilir?
Neler yapılabilir? Burada tabii hem okullara hem ailelere çok önemli sorumluluklar düşüyor. Gençleri hafta sonları bir müze gezmeye özendirebiliriz. Daha çok vakit geçirmeye. Müzelerin aslında korkulacak böyle bir esrarengiz yerler olmadığını, tam tersine kendi kültürümüzü öğrenmemiz açısından çok önemli yerler olduğunu mümkün olduğu kadar herhalde onlarla paylaşmamız gerekiyor ve bu alışkanlığı bir şekilde oluşturmamız gerekiyor. Örneğin buradaki işte Karagöz sergisinde gençlerin ilgisini çekebileceğini düşünüyorum. Geldikleri zaman sadece bir sergiyi gezmek değil, eğitim bölümüne uğrayabilirler. Eğitim bölümümüz ücretsiz. Müze açık olduğu saatlerde ziyaretçilerimize açık. Buraya girip kendileri bilgi alabilirler. Daha sonra programlara katılabilirler. Yani bu ilgiyi sağladıktan sonra zaten çocuklarda bir alışkanlık olacağını, gençlerde özellikle ve artık gelmeye başlayacaklarını düşünüyorum.
İstanbul Modern, Türkiye'nin geçmiş sanatsal deneyimini, bugünkü dinamizmini ve kültürel geleceğini bir araya getirmeyi amaçlıyor. Türkiye'de modern ve çağdaş sanata ayrılmış ilk özel müze olan İstanbul Modern, 2004 yılında modern sanatın toplum içinde daha yaygınlaşmasını desteklemek amacıyla kuruldu. İstanbul Boğazı kıyısında yer alan müze, çok yönlü bir kültür merkezi niteliğiyle resim, heykel, fotoğraf, sinema, video ve yeni medyayı bir araya getiriyor.
Müze, bir etkileşim noktası olarak Türk ve Batı sanatı arasındaki yaratıcı alışverişi güçlendirirken, geçmişi ve geleceğiyle ülkemizin sanatsal ve kültürel birikimini dünyaya sunuyor. Evet, daha kolektif olarak sanatımızın ve sanatçılarımızın yayılması açısından çok çok önemli projeler. Efendim, son olarak genç arkadaşlarımıza başarı mesajlarınız neler olacaktır? Gerek eğitimlerinde, gerekse iş yaşamlarında değerli bakış açıları kazanarak eğitimlerini tamamlamaları, hayatlarında başarıya müktedir olabilmeleri için önerileriniz.
Çok teşekkür ederim. Bu konuda bir tavsiye ve öneri getirmek sahiden çok zor. Ama kültür mirasımıza sahip çıkmaları herhalde çok çok önemli. Bizi iyi bir şekilde ülkemizde, yurt dışında temsil etmeleri için kültür mirasımızı bilmeleri gerekiyor. Müzeleri gezmeleri, bu anlamda daha bilgi sahibi olmaları çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Efendim, programımıza katıldığınız, görüş ve fikirlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür etmek istiyorum.
Sağ olun, ben çok teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Özellikle İstanbul'un 2010 Kültür Başkenti seçilmesi ve Avrupa Birliği'ne ilerleme yolunda kültür sanat alanındaki gelişmeleri, buna mukabil olarak İstanbul Modern'de Gölgeye Övgü sergisini değerlendirme fırsatı bulduk. Her türlü görüş ve önerilerinizi elektronik posta adresimize yazarak bizlere ulaştırabilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.